Eşit olmamız lazım abi. Değiştirdik tabii, eşit şartları yok. Onların doğal kramponu var. Ben de bu beyaz ayaklarımı çıkarttım. Onlara böyle eşlik edeceğim yani. Pek adaletli olmuyordu öbür türlü. Hadi şimdi başlıyoruz beyler. Şimdi gelin takım kuracağız. Gel. Uganda A milli takımını bugün antrenman günü. Yeni bir transferleri var. Beni transfer ettiler. Adana Demirspor'daydım ben.
Buraya kadar geldim, mutluyum. Ümitliyiz. Burada inşallah futbolda daha da ileri seviyeye gideceğini düşünüyoruz. Bu arkadaşlarla ilk antrenmanım ve siz izleyicilere bırakıyorum artık yorumu.
Şimdi takım olacağız. 3-3. Tamam.
Siz üçünüz karşıda olun, biz de burada olalım. Sen de onlara git bakayım. Tamam. Hadi siz karşı tarafın kalesine. Hadi şuraya, biz de buradayız.
Sen gel bakayım. Sen kaleci ol. Sen defans.
Ben forvet. Hadi. Evet.
Muliza. Tamam. Muliza. İkimiz beraberiz.
Kalecimiz var. Onlar da karşı taraf. Gel. Kim kim? Mikey. Çek.
Lan ilk golü yedik. <laughs> Kaç kaç. Aslanım benim be. Bravo. Gol. <laughs> Evet, böyle bir futbol takımına gelmekten dolayı çok mutluyum. Çünkü bu güzel arkadaşlarla beraber aynı takımda olmak bana gurur veriyor. Çak. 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 Heh, çok teşekkürler. Hadi siz devam edeceksiniz ama ben şu topu bir izleyicilere yakından göstereyim. Şimdi efendim. Ah. Burada top oynamak öyle Türkiye'deki kadar kolay değil. Şartlar tamamen orman şartları. Yer gördüğünüz gibi yağmur çok fazla yağdığı için buraya tamamen güzel bir yumuşak bir pist olmuş. Yumuşak bir zemin olmuş. Çim değil ama rahat bir zeminde. Ayaklarınızda gördüğünüz gibi aynı şartlarda müsabakada bulunmuş olduk. Ben çok memnun kaldım bu müsabakadan. Çünkü böyle bir topla ilk defa maç yapmış oldum abiciğim. Şu topa bakar mısınız? Abi topun içindeki maddeleri sayayım. Solucan. Solucanlar var.
Çamur ve sünger karışımı. İçerisinde değişik şeyler var gibi. Bir ip var abi. İple dolamışlar. Aralara poşet koymuşlar tutsun diye sanırım. Tamamen doğal bir top. Burada poşet bulmak da kolay değil ama onlar ne kadar şey bulduysa, madde bulduysa içine koymuş. Mix yapmışlar ve böyle bir top ortaya çıkarmışlar. Aslında bu buradaki her şeyi çok güzel anlatıyor abi. Şu top buradaki her şeyi çok güzel anlatıyor.
Niye öyle bir şey yapıyor acaba ya?
Abi ihtiyacı var abi işte.
Değişik.
Kim bilir ana yoktur, baba yoktur. Elbiseler değişik.
I don't know about my heart. I want you to stay with me.